Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şu şekilde kapağını göstereyim. Kattor'un bal badem, karamel ve kaymaklı olan dondurmasını göstereceğim. Tadım yapacağız. Şu şekilde alıyorum birazcık bal badem. Bal badem galiba. Gayet güzel. Ben çok beğendim. Bir de kaymağa bakın. Kaymak da çok iyi. Biraz da karamel. Karamel çok iyi. Kötü olacağından şüphesiz. Karamel çok iyi. Bal badem ve karamel. Kattor yapmış mısın? Yapmışsın baba. 20 lira falan galiba fiyatı, bilmiyorum. Yani 20 lira bile olsa verilir. Çok iyi. 10 üzerinden 9. Hadi 10 olsun lan. 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Çok beğendim. Görüşürüz.